Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşın kayışı kopmuş. Kayışını e, değiştirmeye geldim. Kapağı sen açmışsın herhalde, hazır.
Ben açtım abi, meraktan duramadım.
Tut, tut kardeşim şöyle.
Tek bir vida tutuyor sağda.
Tek bir vida tutuyor yani.
Sağ olsun abi bizi kırmadı. Kalktı geldi sırf kayışımız koptu diye.
Ya kayış kopanlara müsaitsen yardımcı oluyorum.
Allah razı olsun. Valla bindi motoruna geldi. Elle de açabilirdin abi zaten gevşek.
Başka vidası var mı?
Başka yok abi. Vur bir tane gelir. Şu şey birbirine geçme saclar var ya.
Aynen, aynen.
Onlar tutuyor.
Sabitlemek için.
Evet abi.
Kayışım patlamış.
Kayış bu durumda abi.
Kayış görüldüğü gibi.
Biraz da döküldü, ben dün gece açtım meraktan. Kayışın son hali.
Kayış. Kaç kilometre oldu?
Abi ben motoru yeni aldım açıkçası. Ve altı yedi bin kilometre yaptım.
Hı hı.
Daha öncesinde ne zaman değişti bilmediğimden şimdi bir şey söyleyemiyorum.
Hı hı.
Ama işte daha önce keşke böyle olmadan senin yanına gelseydik.
Benim için sıkıntı yok. <laughs>
Allah razı olsun vallahi geldin te buraya kadar.
Takipçilerime yardımcı olmaya çalışıyorum.
Aynen abi, videolarını severek izliyoruz.
Arkadaşın arkadaşın da yolda kalırsa söylersin, verirsin numaramı.
Tamam abi.
Yardımcı oluruz. Ya düzenli varyatör bakımı yapmak lazım değil mi?
Tabii abi, millet zannediyor öyle bir şey yok değil mi?
Tabii.
Bagalarımız ne durumda usta?
Bakalım. Ya bunlar biraz bollaşmış kenarlarında.
On, onlardan abi sökmüşken yenisini aldık.
Ama kullanabiliriz istesen. Yenisini takalım, tamam.
Senin o videoları izleyince abi.
Burayı kirletmende bir mahsur var mı? Temizler misin?
Yok yok abi, hiç problem yok. Sen istediğini yap. Ben buraları en son temizlerim.
Tamam.
Sen rahat ki çalışabilirsin abi.
Ya bu kayış kopmamış, patlamış.
Usta böyle. Abi tuzla buz olmuş değil mi? Baksana bu pat bunun...
Patlı, buna kayış patlaması deniyor, kopması değil.
Öyle mi?
Tabii.
Zaten kopmamış dediğin gibi, baksana hala bir halka yani aslında.
Aynen.
Bu nasıl bu hale gelmiş? Acaba ne markaydı? Usta böyle ince ince temizliyor vallahi hiç üşenmeden.
Aynen. Şu an işlem yerinde. Anlatmaya gerek yok.
Bu kayış da bandoymuş abi.
He?
Bandoymuş.
Aynen.
Ama kim bilir ne kadar değişti.
Tabii.
Belki otuz bin kilometre oldu.
Alayım yeni kayış da şeyi kardeşim.
Hemen abi.
Al git öyle, sıkıntı yok.
Yeni kayışımız da burada. Bu debriyajı
He?
videolardaki gibi yapmayacağız mı abi?
Ya öyle şu anda ona göre vaktim yok ya. Şimdi seni kurtaracağım, şey yaparsın.
Vallahi.
Bakıma gelirsin. Ben bu işi kişi ek olarak yaptığım için vaktim sınırlı. Sadece kurtarmaya geldim seni şu anda.
Eyvallah abi.
Detaylı temizlemeyi başka zaman yaparız.
Debriyaj durumu nasıl abi, iyi mi?
Debriyajın daha gider. Yeni.
Öyle mi?
Hı hı.
Keşke onu da bir temizleseydik söküp ya. Çok sürer mi ya?
İşte işte onun için e, temizlik malzemelerimi getirmem gerekiyordu. O da yanımda yok.
Ne lazım? Benzin mi?
Şimdi ona göre vakitim de yok. Yaklaşık bir yirmi dakikada bu işi bitirmem gerekiyor.
Hmm. Allah.
Buradan işe gideceğim ben de. Onun için. Sen gelirsen onun için ayrı bir bakım yaparız, tamam?
Tamam abi. Bir daha sökeriz ha.
Aynen, biraz sökeriz. Biz seni kurtaralım da. Sen şey yap, e, bakım yapılacak demedin bana. Kayışım koptu sadece dedim. O yüzden ben yoksa anladım.
Aha. Ben dedim sökmüşken oraları bir daha.
Artık bundan kullanıyorlar.
Ay iyi dedi ona da.
Evet evet. Fena değil. Bunlar daha iyi oturuyor. Kaydırıcı kızaklar. Artık nereye gitsem bundan var artık.
Allah Allah. Fizi yazıyor bir de üstünde. Demek ki aynıymış.
Uyuyor uyuyor. Tırnakların takılışı şekli şu şekilde. Kısa taraflar alta bakıyor. Bu şekilde.
Bu yüzeylerde bir problem var mı usta sence?
Herhangi bir sıkıntı yok.
Kayışımız da bu. Bando.
Aynen. Kayış bu.
iki yüz kırk lira aldık.
Titreme var mıydı motorda kalkışta?
Abi kalkışta titriyordu. Az bir hızlanınca düzeliyordu.
Hı hı. Biraz toz olduğu için şu şunlarda ondan yapar ama. Şimdi o da gitmiştir.
Aynen.
Aktivalar kolay kolay titreyen motorlar değil.
Kayışın ömrü sizce ne kadar usta?
Bunların on iki bin kilometre.
on iki bin öyle mi?
Hı hı, on iki bin.
Yani on binden sonra artık kayış alıp ustanın yanına gitmek lazım.
Aynen. Aynen öyle. Vidaları nerede?
Vidaları hemen burada çantada abi. Şu kablo takıldı abi. Bir tanesi oradaydı abi, sen söktün.
Aha.
Ustamıza geldiği ve bizi yolda bırakmadığı için çok teşekkür ederiz.
Aynen. Eyvallah kardeşim, ne demek.
Sağ olsun, sırf bizi kurtarmak için.
Ne zaman yolda kalırsan yardımcı oluruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Videoyu sonlandırayım abi.
Yok, şuralara bitirelim diyoruz. En son bir binip gidelim görsünler.
Aynen öyle.
Bir tane şu sol üstte eksik olması lazım.
Şu, şuradaki şurada yok herhalde.
Ha, o tamamdı. Yani şu sol kenardaki eksik tabii.
Onu genelde koymuyor tamirciler ya.
Neden o?
Yani kolay söküp takmak için yapıyorlar onu.
Hmm.
Çalıştı. Bakalım çalışacak mı?
Bir saniye abi. Benim. Evet.
Gelin.